Selamlar kankalar. Bugün GTA Online'da para kazanma yöntemleriyle para kazanma yöntemleri hakkında konuşacağız. Ulan Tuna tavus gelmiş. Hayırdır lan? Hayırdır? He? He? 70 kilo adamdan dayak yemem ha.
Tabii efendim.
Şimdi arkadaşlar, Allah Allah, bu niye arayıp duruyor? Şimdi GTA Online'da çok bir bilgim yok da ya olduğu kadarını aktaracağım ben de sizlere. Şimdi hocam öncelikle online kısmına girme. Ben yeni başladım açıkçası ve sadece öğrendiğim kadarını sizlere anlatacağım. İlk başta online'a girebilmek için bu ESC tuşuyla, ananın ESC tuşuyla buradan online kısmına geliyoruz. Eğer ki burada online kısmı açılmadıysa ki şayet buradan klavyemizden Home tuşu var. Home tuşuna basıyoruz. Burada hesabınız açılmadıysa buradan rating mi bir şey yapmanız gerekiyor oradan işte. Yine olmadıysa giriş yapamıyorsanız böyle bir hata var online'a girerken. Bazen internetinizin IP'sinden dolayı olduğunu söylüyorlar. Bundan dolayı kabul etmiyormuş. Varsa değiştirebileceğiniz bir internetinizi değiştirin. Modem olmayabilir. Telefonunuzdan internet açabilirsiniz. Daha kolay bir yöntemi bir VPN programı indirin. Sadece aklınıza farklı şeyler gelmesin. VPN programıyla giriş yapın. Ondan sonra VPN'i kapatın. Devam edebilirsiniz. Her neyse. Online'a geldik hocam. Buradan Join Friends deyip arkadaşlarınızla olan oyunlara girebilirsiniz. Diğer türlü ben tek başıma oynayacağım abi. Hilelere karşı benim artık tahammülüm kalmadı. Ben kendi kafama göre yapayalnız bir şekilde oynamak istiyorum diyorsanız buradan Closed Friend Session, artık ne kadar telaffuz edebildiysem <laughs> ona enter diyoruz. Ondan sonra bu da bize diyor ki ya diyor sen bunu yapacaksın da emin misin bunu diyor. Öyle bir şeyler diyor herhalde. Tam ben de bilmiyorum. Buradan okey diyoruz. Ardından yalnız oda, safe oda, artık nasıl adlandırırsanız. Tabii bir ismi vermişlerdir de ona geçiş yapıyoruz. Girdikten sonra biz enter garage diyelim bir. Şimdi ben burada sizlere para kazanma yöntemini söyleyeceğim. Aynı zamanda XP kazanacağınız da bir şey var. Rockstar bazen kendi oyuna sahip olan üyelerine hesabını 2 milyon, 1 milyon gibi paralar atıyor. Bu Premium Edition'ınız olabilir. Ben de şu anda 885 bin var. Bu oyunda 3. günüm mü, 4. günüm mü ne? Bana 2. günde falan attı parayı. Sıfırdan başladıysan kendin nasıl para kazanabilirsin? Öncelikle abicim 300 dolar yaparsanız ki eğer yaptığınızı varsayıyorum. Haritayı açtığımız zaman şurada bakın haritanın sağ tarafında burada bir tane böyle bir Diamond diye bir gazino. Biz bu gazinoya gidiyoruz hocam. Hızlıca bir gidelim. Gerçekten mi ya? Dayı bari motora ezme ya. Hocam mekan burası. Bina bu. Ardından içeri girdiğinizde şöyle bir mekanla karşılaşacaksınız. Öncelikle bizim günlük yapacağımız işlem. Buraya gelin abi. He. Benim şu anda yokmuş. Günün geçmesi gerekiyor diyor. Buradan şansınızı deniyorsunuz. Geliyorsunuz buraya, enter'a tıklıyorsunuz. Etkileşime giriyorsunuz burayla. Diyor ki Hocam diyor bak böyle böyle diyor. Senin bir diamond kartın yok diyor. 500 dolar vererek diyor bu karta erişebilirsin diyor. Tek seferlik veriyorsun, sürekli üyeliğin oluyor. O kartı aldıktan sonra da burada günlük olarak çark çevirme şansım var. Aynı zamanda burada benim şey açılmış. Günlük bonus var. <laughs> Artık günlük bonus bu neyse. Yani günlük alabileceğiniz bir sizin bonus var. 1000 bonus veriyor. Bunu da alıp oyun oynayarak şansınızı değerlendirebilirsiniz. Ya da gelirsiniz buraya. Buradan çipinizi paraya çevirebilirsiniz. Şimdi asıl para kazanma yerine gelelim. Hocam buradan online'a geliyoruz. Online'dan Jobs'a tıklıyoruz. Jobs'tan Play Job diyoruz. Buradan Rockstar kısmına geliyoruz. Buradan da Mission var. Görevlerden abi. Burada repo şöyle uçaklı olanı buluyoruz abicim. Bunu arkadaşınız varsa iki arkadaşınızla yapmanızı tavsiye ederim. Bir de bunun için kendinize bir motor alın. Ücretsiz motorlar var. Ya da bir motor çalın, bir garajınıza sokun. Bir şey yapın yani, bir motora sahip olun. Buradan görevin zorluğunu ayarlıyoruz. Easy var, normal var, hard var. Biz hard'da ayarlayacağız. Çünkü 1.5x hem RP hem de para veriyor. Buradan Confirm Settings'e tıklayıp oyunu başlatıyoruz. Play deyip. Şimdi görevimiz motorumuz varsa çok basit. Motorun şimdi faydasını anlayacaksınız. Haritada işaretli olan yere gidiyoruz. Burası havalimanının içi. Bu bölgeye geldiğimiz zaman iki tane giriş var. İsterseniz soldan kapıyı bekleyerek de girebilirsiniz. İsterseniz buradan şöyle direkt kaçak da girebilirsiniz. Buraya girdikten sonra polisler tarafından aranmanız başlayacak. 3 yıldız oluyorsunuz. Burada bir tane büyük bir kargo uçağı var. Onu arayacağız. Haritada gösteriyor. Kargo uçağı burada abi. Geliyoruz böyle. İçeriye girdik. Buradan bir arabayı alıyoruz. Sonra ışıkları H tuşuyla kapatıyoruz. Ardından kaçış işte. Şimdi buradan arabayı teslim edeceğimiz garaja götürüyoruz. Polisten kurtulmadan garaja arabayı bırakamayız. Bu temel kuralımız. Bir yerden sonra zaten polis peşimizi bırakıyor. Ki dediğim gibi bıraktı zaten. Mekan burası. Buranın ismini unuttuğum için garaj dedim. Yeşile bıraktık arabayı. Ardından direkt telefonu açıyoruz. Mekaniği arıyoruz abi. Buradan motorumuzu geri çağırıyoruz. Tekrar aynı yere gideceğiz. Diğer arabayı çalacağız. Oğlum adama ne oldu lan? Ha. Bazen görev bug'a girebiliyor. Örneğin burada sizi polis araması gerekiyor şu anda. Aramıyor. Bir de NPC'lerin yani bu polistir falan cartçurt. Bunlar size sıkmaya başladığı zaman hareketsiz kalmamaya çalışın. Çünkü onlar hareketsiz olunca kafaya sıkma işlemini daha iyi yapıyorlar. Bu arada şunu da söyleyeyim. Nereye gideceğinizi falan kaybederseniz çok uzaklaşmayın. Haritada açtığınız zaman silah işareti var bir tek. Silah işareti olan yeri işaretleyin. Oranın çevresinde takılın. Son arabamızı da buraya getirdikten sonra görevimiz tamamlanmış oluyor. 16.170 para veriyor.
3566'da XP veriyor. Bu şekilde hem XP hem de para kasabilirsiniz. Tekrar tekrar oynayarak. Ardından buradan nasıl çıkacağız hocam? Enter'a basıyoruz. Ondan sonra tekrardan ESC. Bir de oyun içerisinde 48 dakikada bir araba satabiliyorsunuz çaldığınız arabalardan. Bu arabalar çok pahalı arabalar olmaması şartıyla 800 ile 10.000 dolar arasına. Yani bildiğim ve anlatacaklarım bu kadar. İşinize yaradıysa ne mutlu bana. Farklı bir bölümde bu kargo işi de var. Belki onu da anlatırım. Belki de anlatmam, bilmiyorum. Hoşçakalın efendim.